Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile birlikte sizlerleyim. Bugün yine kompetitif atıyoruz. Ranked. Ve bugün normal 3v3 değil, 2v2 değil, 1v1 zaten hiç değil. Normal olmayan Rumble modunu atıyoruz. Ben bunu yeni yeni oynamaya başladım. O yüzden şimdi beni Gold'a attı. Gold 3'e. Evet, bakalım. Bulunuyor maçımız. Sınav haftasıydı. O yüzden son zamanlarda çok video atamadım. Hatta atmadım. Sınav haftası olduğu için biraz daha şey yapmam gerekti. Şimdi yeni videolar inşallah Allah izin verirse atmaya çalışacağım. Atamayabilirim ama. Evet, ilk maçımız bulundu. Böyle Rumble modunda değişik değişik haritalar da oluyordu galiba oynadığım kadarıyla. 3v3'te benim çoğunlukla görmediğim haritalar. Biraz daha büyük olduğu için. Rumble modunun şeyini açıklamayı unuttum, özelliğini. Arkadaşlar bu modda yine amacınız kazanmak, yine gol atıyorsunuz falan filan. Yine Rocket League ama Rumble modunda görüyorsunuz, bak saniye sayısı 0 oldu. Yepyeni özellikler veriyor bize. Mesela adam diken özelliğiyle attı. Yepyeni özellikler veriyor. Her zaman değişiyor bu özellikler. Bakın mesela aldı dikenle topu attı. Ve gol oldu. Şu an 1-0 yeniliyoruz. 10 saniye süresi var. 10 saniyede bir değişiyor kullandıkça. Adam da attı. Böyle normal Rocket League olmayan, yani normal Rocket League ama biraz daha farklı, biraz daha eğlenceli yapmaya çalışan bir mod. Hadi ah be, olsun. Ah, olsun. Bana da diken modu geldi. Dikenimi taktım. Hayda. Şöyle şey basa basa gideceğim artık. Ah. Böyle tam arabanın önüne olduğu için diken hareket ettiremedim. Dikenle topu. Onun bazen böyle bir sıkıntısı oluyor ama. Eyler tamam. Aa, gücü etkinleştirdim. Topa vurmam lazım. Hayır. Bu güç arkadaşlar birine dokunduğunda onu patlatıyor. Bakın. Onda da güç vardı herhalde. Ben de patlattım.
Yani full nitro'da olmasanız bile birini patlatıyor böyle direkt yürüyerek yapsanız bile. Evet, benim golümle 2-1 oldu maç. Maçımız devam ediyor. Bayağı rekabetli. Çok bir fark yok. Eğlenceli bir maç oluyor. 8 saniyesi var. Şimdi rekabetli, bakalım sonra ne olacak. 6 saat. Dur bakayım. Bu fırtına da arkadaşlar içine araba falan girdiğinde araba böyle havaya fırlatıyor. Öyle bir özellik. Özellikle de hatırladığım bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Bu özellik ise arabalara şey yaptırıyor. Dur göstereyim bakın. <laughs> Şu an bana hız verdiler. Beni ışınladılar. Rakip arabaya hız verebiliyorsun. O özellik geldiğinde gösteriyorum. Gelirse. Sonra ışınlama var. Rakip arabaya, herhangi bir rakip arabasıyla kendini ışınlayabiliyorsun falan. Bir sürü özellik var. Güzel bir mod. Bugün normal Rocket League'den bir değişiklik. Değişik moda geçtik de ona gitseydi bari adam. Oh tamam. Bize ne gelecek? Bu mıknatıs da topu sekmemizi sağlıyor. Topu harbi mıknatıs demiri çektiği gibi, yani demir, mıknatısın çektiği gibi topu da çekiyor yani. Bu da bu özellikle gördüğünüz gibi topu buz yapıyor zaten, gördünüz. Abi adamlar orta mı açtılar? Bu özellikle topa vurduğumda biraz daha şey gidiyor arkadaşlar. Güçlü. Güç özelliği olduğu için zaten. Ben Allah dokunamadım. Ah, dokunamadım. Bak şu an ben fırtına içine aldım. Bu özellik topa gidiyor ve topu çekmenizi sağlıyor neredeyse. Bak çektim. Adama verdim.
Ki topuna dokunmasın diye dokunmadı. Hadi helal. 4-1 oldu. Çok bir rekabet kaldı mı? Onu siz söyleyin artık. Ama eğlenceli bir mod. Farklı farklı şeyler yapabilmenize olanak sağlıyor. Hadi. Adam vurul diye düşündüm önüne geçeyim dedim. Bu direkt böyle şöyle göstereyim. Topa vuruyorsunuz direkt ama her türlü, yani çok olağan dışı bir şey olmadığı sürece vuruyorsunuz her türlü topa. Değiştirdim adamı. Öne çıktım. Ah, adam dikeni vardı bizim adamın ama yapamadı. Hop. Buraya gel. Abi, oh. Hayır ya, yapamadım. Aha, ben nasıl gol attım? <laughs> Buradaki dokunmam bayağı yön değiştirdi. Burada yapamadım ha. <laughs> Olsun artık. <clears throat> Metroya gittim ben. Hop. Hayır, ben topa vurma özelliğini zannettim. O yüzden basmıştım. Olsun ama yine de gol attık. 6-1 oldu. <laughs> Yeni rakibimizi tebrik ediyoruz. Bir saniye kaldı. Hop. Rakibe hız verdim. Nasıl geldi bu bana? Bu bana nasıl geldi bu özellik? Her 10 saniye saymıyor muydu ya gol atınca? Demek ki değil mi? <laughs> Adam hızdan dolayı. Vurmuş direkt. Kazandık. Diğer maçımızı arayalım. MVP olarak kazandık. Yeni bir flama mı diyeyim? Bir şey geldi. Bir şey. <laughs> Ve galiba promotion dedi. Şu an galiba Gold'dan artık Platinum'a geçmiş olabiliriz.
Bu arada bu haritayı hiç görmemiştim. Garip bir harita. Star Wars. Şey olabilir mi? Mesela başlıyorum. Güzel dondurdum. Çok kötü bir <laughs> gol gidiyor sandım, dondurdum da biraz kötü kullanmış olabilirim. Hadi orta. Abi ne yaptınız? Bu oyuncu. Oho. Bizim adamlar da diken almış ama. Aha. Gördünüz mü kale şeyindeki gol alınca ateş falan açtılar. Güzelmiş bak. <laughs> Bu arada da fena değilmiş, güzelmiş. Al. Bana vurursan öyle. Patlar. Tam diken oldu bizim adam. Hadi. Tamam, vurdu. Hadi tamamlayın. Hadi. Ah. Bu arada da diğer haritalara göre daha büyük galiba. Ve 3v3 falan yok galiba o haritalarda. Görmedim yani, varsa bile. Ben gördüğümü hatırlamıyorum. Hadi gitmeliyiz. Tam hızlıyım dedim, gidem. Bizim adam bana vurdu. Hayır. Güzel atamadı da. Hemen patlattım. Gel buraya. Abi, tamam ben gidiyorum. O iki tane fırtına. Tamam, durdurdum. Ver bana. Hop. Ya nasıl vurmadı? Neyse. Hayır. Tamam, kaleye gitmedi. Güzel. Al sana siz.
Şimdi gelinceye kadar hızlı olduğu için gelemez o. Gelmiş. <laughs> Hadi oradan bir orta olsa. Hayır ya. Tam ben gelirken top der ya. Toptan ben gelirken sekti bir anda ve ben de patladım. Diken var. Hayır. Diken bitmeden almalıyım. Hayır. Hayır. Diken boşa gitti ya. Çok da özellikler olduğu için. Hayır. Tamam. Hadi. Ah. Ya bana da nitro abi. Onu da alma. Neyse ben şuradaki neydi? Alma ha. Daha büyük olduğu için artık nitro yerleri falan da karışıyor herhalde. Ve bu haritada 4 tane nitro var. Büyük nitro. Yani bir tarafta. Toplam 8 tane büyük nitro var galiba. Sanki öyle gördüm, ortada 2 tane var. Bakayım 1, 2, 3, 4, evet. Bir tarafta 4, toplam 8. Güzel yerde dondurdu. Ben buzu çözerler diye bekledim. Kimse de buzu çözmüyor. O zaman hadi gel buraya top. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya. Ya herkes bana vuruyor. Herkes değil de. Yeter. Hayır. Güzel. Atak. Ah. Adamlar AFK iki tanesi galiba. Hareket etmediklerine göre. Evet, skor 2-1. Çevirdik 1-0'dan. Çevirdik. Ah, beni yine vurdu ya. Çok garip bir vuruş yaptı. Aa, nasıl yetenekle şey yaptı? Hayır ya. Kaçıyor. Evet, skor 2-2. Beraberlik.
Galiba overtime'a gidecek ya. Hadi gol olur mu? Aa, goldü. Aslında goldü. Ah be. Adamlar bir de oynuyor. Evet, bu maçı da kazanıyoruz. Hemen leve'leyelim, maç arayalım. Evet, plat almışız. Ve artık 3 ve 3'te de 2 ve 2'de de 3 ve 3 Rumble'da da platız. Güzel. Evet. Maç arıyor. Bayağı uzun sürdü. Aa, bu da şeyde de plat olmuş. <gasps> Buluyor muydu? Ya. Ya buluyordu galiba ya. Of. Sizin Revit level'de de platinum olmuşuz. Güzel. Ya bulsun artık. Buluyor muydu ya? Haydi bulmuyor, bulmuyor. Oh sonunda.
Evet, maçımız başlıyor. Orta. Biraz kenardan bir ortaydı da. Bakalım, hız verdim adama. Onu nasıl yaptı? Hızdan yapamaz diye düşündüm ama yaptı, helal olsun. Hayır. Oh tamam. Onu aldım. Tamam. Topu vurdu. Yani alan birisi düştü onlarda. Çok fazla düşüş. Dondurdum. Yes, tamam. Şimdi birileri diyecek orada niye donduruyorsun, orta gelecek diye. Orta vuramazlarsa diye. Tam yerinde durduramadım ama biraz daha ortada, yani biraz daha kaleye yakınlaştığında donduracaktım. Ki vurması daha kolay olur diye düşünmüştüm ama tam yapamadım. <laughs> Bir de yetenek yani kullanmak için olduğu için kullanayım dedim. Ya çok güzel yerde vuracaktım, adam beni engellemeseydi. Ya adam benden önce vurmasaydı diyelim. Hadi. Vurdum. Olmadı. Kullanamadım ben. Evet olsun, yapacak bir şey yok. Güzel, skor 2-0 arkadaşlar. Evet, yine 10 saniye sayıcımız başlıyor. Ben de atağa gidiyorum. Bizim adam defansa gitti. Bir tanesi. Öyle yapmasaydı iyiydi. Zaten uzaklaşacak yani. Ya ama fırtınadan dolayı girmesi lazım. Fırtınayı mı tutturamadık ya? Fırtına açtım. Ha, fırtınaya girmemiş.
Ben biraz daha defans odaklı takılacağım. Tamam ama bizim adam şu an defansta. Patlattılar ya. Hayır ya, niye? Vuramadık ama olsun. Ya abo. Gol. Skor 2-2. Atmamız lazım. Hem şu an hem atak hem defans yapmamız lazım. Ya. Evet, skor 3-2 oldu. Adamlar çevirdi. Artık full atak odaklanacağım. Çünkü zaten yeniliyoruz. Berabere getirmemiz lazım. O yüzden atak odaklanacağım. Atağa gideceğim sürekli. Gel buraya. Nasıl gol yedik? Bildiğin orta açmış. Bizim adam mı? Yapacak bir şey yok galiba bu maç. Ya bu maç lose gibi. Kaybedeceğiz gibi. Güzel, 4-0. Ama zor ya. Aha, kurtardığım şekle bakın. Vay, güzeldi.
Güzel 4-4 yaptık. Hadi hala kazanabiliriz. Şu an çevirdik galiba. Bir de buradan 5-4 yaparsak çok güzel olur.
残り60秒。
Hayır. Lana. Hadi 5-5 yapalım da var ya overtime olsun ya. 12 nitro ile ne yapayım ben?
残り30秒。
Sadece ben orta açtım, evet. Bu maç lose. Her türlü yiyoruz.
10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。申し訳ありません。
Neyse. Yapacak bir şey yok. İki maç kazandık. Bir lose attık. İyisiyle kötüsüyle herkesin bayramını kutluyorum. Bayramımız kutlu mübarek olsun. Tadımız kaçmasın. Hadi birkaç tane kutu açalım. Hem kutu açılımı hem de maçlı güzel bir video olsun. Ha bunlardan da kötü şeyler çıkarsa ama olmaz böyle. Rocket League güzel bir şey ver. Rocket League güzel bir şey ver.
Rocket League ama bu. Aa, kaç tane mavi oldu, yeter. Hadi egzotik drop açıyorum. Bu güzel bir şey çıkmalı. 3 kere ne oldu? Sonra yesleyeceğim. Hadi bakalım. Güzel bir şey. Black market, black market. Ya bundan da en kötüsü çıktı. Bundan zaten bir egzotik drop ya da black market çıkıyor. Black market daha iyiydi ya. Neyse. Hadi bir tane de sport drop açalım. Sonra kapanışı yaparız. Evet, bundan da mavi geldi. Çok güzel mavi günümüz. Bir tane dedim. Aa, iki tane açtım, olsun. Evet, bundan da mavi. Evet. Arkadaşlar bugün şansımız yok. Droplarda da. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bayramınızı kutluyorum. Görüşürüz.